Abi ödev yapıyor ama abiyi rahatsız etmeyelim.
Ben de bak ben böyle yapacağım.
Sen ne yapacaksın?
Ben bakacağım. Bak gördük böyle.
Boyayacaksın.
Baba bak baba. Baba bak baba.
Ama Zeynep Alya. Abi ödev yapıyor.
Baba. Abi bak. Baba bak baba.
Bakıyorum, evet.
Anne. Kim?
Ne yazdın oraya?
<laughs> Bu ne geldim.
Ne yazdın?
Anne baktım.
Anne yazdın.
Bak bak burada annem buldum. Götürdüm. Hadi artık koyuyor. İzin babacığım. Hadi gördüm.
Ama Emir Kayra ödev yapıyor. Abi ödev yapıyor. Senin ödevin yok ki.
Ben de ödüm ha.
Ne? Sen hangi ödevin var?
Tutayım.
Türkçe. Ama sen daha okumayı bilmiyorsun ki Türkçe ödevi nasıl oluyor?
Ama ben de çok yedim. Baba bak baba.
Efendim kızım.
Bak baba bak baba.
Bakıyorum.
Baba. Ben de babam bakacak. Oh, öde. Baba bak baba.
Bakıyorum.
Bak ama ben kalem hocam.
Bakıyorum.
Aha, ben de kalem hocam baba. İşte. Bak baba bu da koltuk kalıyor. Baba bu da diyor mu yok mu yok.
Zeynep Alya.
Ne?
Bir bak bana. Bakar mısın?
Baktım.
Abi okula gidecek ama.
Ama kalem yok.
Ama sen okula gidemezsin.
Ya ben de okula gideceğim.
Nereye gideceksin?
Okula.
Ne yapacaksın okulda?
Yaptım. Yaptım.
Yaptın mı oğlum? Zeynep Alya.
Baba.
Bu sayfayı da yap oğlum.
Baba bak baba. Bak bak burada gördüm.
Efendim. Aa.
Gördüm buldum.
Ama çok karalamışsın.
Aa.
Hii. Öğretmen kızacak Emir Kayra'ya.
Yok yok yok.
Abiye kızsın mı öğretmene?
Yok.
Kızmasın mı?
Nam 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 bu böyle çok boşacağım.
Ama sen onları boyarsan öğretmen kızar abiye.
Nam.
Zeynep Alya.
<laughs> Ben buldum.
Sen de boyadın.
Bak baba bak baba.
Efendim?
Bak baba. Bak.
Aa.
Ben Okuduk.
Kim yazdı onları?
Ben geldim.
Sen yazdın.
Ama ben de okuyamadım.
Baba. Kalem nerede?
Bak burada.
Yok, normal kalem.
Ya ben de. Ya baba ben bebeğim.
Ne oldu?
Bebeğim.
Zeynep Alya.
Baba ben de bakıyorum.
Zeynep Alya. Ama o boyama değil ki.
Bu pembe.
Boyama değil ki o.
Ne?
Abinin ödevi o.
Bu bana mı?
O abinin ödevi. Abi okula gidecek.
Yok.
Abi okula gidecek ama.
<laughs> Baba, baba, bak, baba, bak, dur, dum, dum.
Efendim? Ne yazdın oraya?
Anne bağırdım.
Anne yazdın.
Baba, yaşasından sonra ünlem işareti gelecekti değil mi?
Anneciğim.
Ne yazdın?
Anne.
Hı, anne yazdın.
Yapardı.
Zeynep Alya.
Baba, baban kalem ya. Baban kalem ya. Baba. Ya baba. Baba balon. Baba balon. Ya bu ne? Hadi ben. Olmaz. Babam. Bakın. Baba ne bana?
Oraya ne yazdın?
No, no, buradan.
Zeynep Alya.
Ne
Oraya ne yazdın?
Buradan da.
Sen okuyabiliyor musun?
Baba.
Okuyabiliyor musun sen?
Hadi.
Zeynep Alya.
Baba balon.
Tamam, burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Anne cayı.
Başka ne yazıyor?
Baba bebe.
Bu hangi renk? Bu hangi renk?
Anne.
Hangi renk?
Anne yok.
Her şey anne.
Bu ne? Baba bu ne ama?
Zeynep Alya. Zeynep Alya.
Büyüyor büyüyor.
Bir öpücük atar mısın bana?
Ya ben ya ben ya ben ben.
Bir öpücük atar mısın bana?
Zeynep Alya.
Burada.
Zeynep Alya.
Bu ne bu?
Uf olmuş abi. Uf olmuş kolum. Zeynep Alya.
Baba bu ne? Ha?
Ne?
Bu ne?
Bücük olmuş.
Ha baba? Baba. Yüzün dokulan. Dokulan.
Zeynep Alya. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bir de öpücük at. Bir tane de öpücük atar mısın?
Ben mi çektim?
Zeynep Alya.
Çektim yok.
Tamam hadi bay bay yap hadi.
Yok.